Ünlü ekonomist Selçuk Geçer yıl sonu dolar tahminini açıkladı. Sosyal medya üzerinden yaptığı finansal değerlendirmelerle dikkat çeken ünlü ekonomist Selçuk Geçer, Türk lirası karşısında yükselişini tüm hızıyla sürdüren dolar kuru için yıl sonu tahminini açıkladı. Yaptığı döviz ve dolar yorumları ile dikkat çeken ekonomist Selçuk Geçer, Mayıs ayı itibariyle yükselişine hız veren doların gidişatı için değerlendirmelerde bulundu. Dolarda bir kırılma beklediğini söyleyen Geçer, bir sabah uyandığınızda dolar kuru otuz lira olabilir dedi. Hükümetin beklenen döviz müdahalesi hakkında da konuşan Geçer, vatandaşı uyararak, yirmi bir Aralık senaryosu tekrar etmeyecektir yorumunda bulundu. Medyatava T V gündem programında Ceylin Çağatay'ın sorularını yanıtlayan Geçer, doların sadece bir iki hafta içinde on yedi lira seviyesini aşacağını söyledi. Doların kısa vadeli geleceği. Ben beklentilerimi çok kez paylaştım. Dolarda çok kısa süre içerisinde on yedi liraya ilerleyeceğiz. Ama önce ara durakların olacağını söylemiştim. Bunlardan ilki on beş nokta seksendi. Ardından on altı liranın üzerine kendisini atar ve sonrasında emin adımlarla on yedi liraya gider demiştim. Enflasyon rakamlarına bakarsanız zaten bir düşüş beklenmiyor. Doların on iki ay sonraki tahminine bakarsanız zaten on yedi nokta elli yedi gibi bir rakam söz konusu. Sene sonunda ise on dokuz liralar seviyesinde bir kur görebiliriz. Piyasada yirmi iki lira. Piyasadaki dolar kurunun çok daha yukarıda olduğunu söyleyen Geçer, piyasadaki kura baktığınızda, maliyetlerdeki kura baktığınızda zaten şu anda yirmi iki liralardayız. Dolara müdahale edilmezse ne olur? Dolara müdahale edilmemesi durumunda kaçı bulacağı sorusuna yanıt veren Geçer, dolara çok fazla müdahale edemiyorlar. Edebildikleri müdahaleler ile belli seviyelerle çok kısa sürelerle tutabiliyorlar. Hatırlayın, bir müddet dolar on iki on üç bandında iken doları on dört lirayı geçirmiyor dediler ve on dört oldu, on beşe izin vermeyecekler dediler, on altı oldu dedi. Dolar yeniden on iki liraya düşebilir mi? Doların yeni bir müdahale ile kolay kolay düşmeyeceğini belirten Selçuk Geçer, düşürülür ama nasıl düşürülür? Ekonomik göstergeleri ve bütçeyi darmadağın edersiniz. Daha sonrasında hem dolar hem de bütçe yukarı gider ve siz sadece üç ay kuru düşürmüş olursunuz. dört milyon lira olan evler on dört milyon lira olur, orta gelirli vatandaş yok olur, yoksul daha da yoksullaşır ve işsizlik patlar ifadelerini kullandı.
Enflasyon korumalı faiz. Faizi artırmıyorum diyorsunuz ama diğer yandan yüzde yetmiş faiz vereceğim diyorsunuz. Peki, pek çok arsa, ev, araç sahibi takır takır varlık satıp bu faize geçerse konut ve araç piyasası ne olur? Bence bunlar kabinede konuşuldu ve konut piyasasına vereceği zarar nedeniyle vazgeçildi. Dolarda yirmi dört lira kabusu. Doların yirmi dört Türk lirası olacağını açıkladı ve bunun için de net tarih verdi. Ünlü ekonomist Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'de doları patlatacağını söyledi ve doların neden yükseleceğini açıkladı. Dolar kuru, yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde on sekiz liradan rekor bir düşüş gerçekleştirmiş ve on dört liranın altına gerilemişti. Dolar, uzun bir aradan sonra yeniden hareketlendi ve on altı Türk lirası oldu. Doların nerede duracağı bilinmezken, ünlü ekonomist Evren Devrim Zelyut'tan dolar kuru ile ilgili korkunç bir tahmin geldi. Doların yirmi dört lira olacağını açıklayan Zelyut, bunun için de tarih verdi. Ünlü ekonomist Evren Devrim Zelyut, piyasa analizi yaptı ve dolar kuruyla ilgili önemli değerlendirmelerde bulundu. Kendisine ait YouTube kanalında bir açıklama yapan Zelyut, dolar T L'ye baktığımızda ne yazık ki dolarda yirmi dört e doğru açılan bir kapı görüyoruz ve bu açılan kapıda Amerika Birleşik Devletleri'nin de rolü var. Dolar, T L'yi yirmi liranın üzerine çekecekler, bu anlaşıldı ifadelerini kullandı. Dolarda yirmi dört lira kabusunu ise T L bir de şu sözlerle açıkladı. Dolar, Türk lirası, yaklaşık on günlük yükselişte kur korumalı mevduatın açıklandığı yirmi Aralık'tan beri ilk kez on beş nokta elli in üzerine çıkarken analistler kamunun yön belirleyici olduğu kur politikasına yönelik risklerin özellikle de orta vadede arttığına dikkat çekiyor. Doların yükselişi hakkında T L bir e konuşan ekonomist Evren Devrim Zelyut, Amerika ve Türkiye arasında enflasyon farkını hesaplayın. Normalde biz bir milli paranın ileri tarihte değeri ne olacak dediğimizde iki ülke arasındaki enflasyon farkını baz alırız. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında elli puan enflasyon farkı olsun ki aslında bu daha fazladır. Bu kur on altı lira ise sekiz lira daha koyacağız demektir. Yani eğer doğru politikaları acil bir şekilde gündeme almazsak şu tarihten on iki ay sonra sizin potansiyel olarak dolar T L'niz yirmi dört e gider, dedi. Peki doları kimler alıyor? Bireysel döviz talebi çok yüksek. O arada Reuters'a konuşan bir bankanın döviz masası işlemcisi ise, dolar, T L'de on beş üzerinde bireysel talep görmeye başladık, yabancılar ise çok aktif değil piyasada. Kurumların döviz talebi ise çok yüksek.
Döviz arzı ise sadece kamudan yapılıyor. Enerji ithalatı için de yüksek bir döviz ihtiyacı var, dedi ve ekledi, bu tablonun ötesinde küresel dolar talebi de çok yüksek, tedarik zincirleri sorunlu. Dış şartlarda Türkiye lehine değil. Dolayısıyla dolar, T L'nin on beş altında kalması imkansızdı. Şimdi yeni politika seti içinde dolar, T L'nin hangi bantta kalacağını ve bu yeni bandın ne kadar sürdürülebilir olduğunu görmeye çalışıyoruz. Yeni enstrümanlarla bunun nasıl destekleneceği önemli. İslam Memiş'in Fed'in kararını ve Powell'ın açıklamalarının şifrelerini değerlendirdi. Bu süreçte Fed faiz artışı yaptıktan sonra Powell'ın açıklamalarını takip ettik. Powell'ın açıklamalarında kendisini oldukça endişeli gördüm. Gelecekle ilgili ciddi bir belirsizlikler var. Powell önemli başlıklar söyledi, tedirginliğin altında yatan sebepleri sıraladı, enflasyonun yükselişte kalmaya devam edeceğini özellikle vurguladı. Bu sürecin nereye kadar süreceğiyle ilgili belirsizliğin devam ettiğini ifade etti. Geçen yıla baktığımız zaman Fed bu yıl daha ayağı yere basan, kamuoyunu bilgilendiren açıklama yaptı. Konuşmaları sanki ulusa sesleniş gibiydi. Çin'deki kapanmalara vurgu yaptı, bu ciddi bir belirsizliğe neden oluyor. Rusya-Ukrayna operasyonu da sürüyor, belirsizliğin arttığını da ifade etti. iki bin yirmi üç yılının ortalarına kadar enflasyon artmaya devam edecek. Hatta Türkiye'de enflasyon rakamı yüksek olmaya devam edecek. Yılın sonuna kadar da kalmaya devam edecek. Yıl sonunda da yüzde elli, yüzde elli iki civarında bir enflasyonla tamamlayacağımız tahmin ediyorum. Mevsimsel etkiler nedeniyle biraz daha yatay bir süreç yaşanabilir enflasyonda ama genele baktığımızda yüksek enflasyon gelmeye devam edecek. Vatandaşların kısa vadeli alım-satım yapmasının önüne geçen geniş makas aralıklarını da değerlendiren İslam Memiş çarpıcı tespitlerde bulundu. Detaylar haberimizin devamında. Vatandaşa makas. Dolar on beş nokta doksan beş lira seviyesinde. Dolar endeksinin yüz üç seviyesine yükselmesine rağmen, Fed'in elli baz puanlık faiz artırmasına rağmen. Demek ki önümüzdeki aylarda yukarı yönlü kur atakları gördüğümüz zamanda enflasyonla mücadelenin zor olacağını da bize gösterecek. Fed'in açıklamalarında verilen mesajlar çok netti. Mesele konuşmalarının endişe verici tarafı artık kimse döviz ve altın cinsinden borçlanmamalı. Bu birincisi. İkincisi, altın ve gümüşte düşük rakamlar bekleyen varsa bu düşüncesini gözden geçirmeli. Benim tahminime göre bundan sonraki süreçte ucuz altın ve ucuz gümüş olma ihtimali çok zayıf. Merkez bankaları kendi başınızın çaresine bakın anlayışına sahip.
Merkez Bankası faiz artırıp enflasyonla mücadele ederken günlük bazda alım satım yapanlara ekmek yok, işlem yapamayacaksınız diyorlar. B D D K kararıyla F X piyasalarında işlem yapmak durduruldu. Dar bant aralığında alım satım yapamayacak müşteriler banka hesaplarından alım satım tarafından işlem yapmak zorunda kalacak. Banka tarafından makas aralığı geniş ve ayrıca vergilendirme var. Makas aralığına bakıldığında günlük alım satım yapmanın imkansız olduğunu hep beraber gördük. Artık F X piyasa ortadan kalktığı için yatırımcılar uzun vadeli yatırımcı olmak zorunda kaldı. Makas aralığı ile ilgili bir çalışmam olacağını söylemiştim. Ancak buna beraber karar verdiklerini görmüş olduk. Makas aralıklarını geniş bırakıyorlar.